Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa program tablo çalışmaları bitti. Burada gene görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program 9 koşulu. Maiden dişileri var. Buralar biraz belirleyici olacak gibi geliyor. Gerçi bütün yarışları Şanlıurfa'da her zaman için sürprize açıktır. Gene baştan da söyleyeyim. Gene bütçelerinizi aşmayın derim. Tek getirmeye çalışalım. Birinci koşuyla başlamadan önce de hepinize iyi haftalar dilerim. Pazartesi umarım güzel bir gün geçiririz. Akşam geçiririz dedim. Birinci koşu maiden dişi buraya ayırdıklarına göre birinci koşuya 5 umarım kazanır. Başka atta göremedim zaten 5 nolu safkan. AGF doğru. Ya çıkar, tek olur. Yeni koşan atlardan 8'e baktım. Onda da start sorunu var. Anne at iyi, fena değil ama startta kalıyor. Başka da at göremedim. Herhangi bir at gelecektir. Yani 5 gelmezse kapatmadan bulmak biraz zor olur. İkinci koşu handikap 14 dişi, handikap 3 gene Ferit 7 nolu safkanla 8'e geçilmemesi gerekir. Ya da yukarıda 1 bu ikilide kalır büyük bir ihtimal. 1-4 bunlar ikincilik atlar olacaklardır. 7 eksik koşarsa 8 yerine geçecektir. Hani bir at yazalım derseniz sürpriz atı bu 8 nolu safkan olur. Normalde 7'nin kazanması normal sonuç. Üçüncü koşu yine Maiden dişi yine AGF 1 nolu safkanda. Plaselerinize en az bir at daha eklemenizi öneririm bu tip gruplarda plase başlangıçlarında. 10 diyeceğiz. O da plase zaten ikinci durumunda AGF'nin. 10. Yeni koşan atlardan 4. Bu atlara dikkat ediyoruz. Sürpriz yaparak gelirler bu tip atlar. Bu tip maiden dişilerde. 4, 10, hatta yeriniz varsa 7 bu tip sallama ve tarama atlarıdır. Belli olmuyor bunlara çünkü. Yazılabilir. Yani kazanç atı çıkacak çıkmayacak, gene çıkmaza koşarlarsa da ikinci çıkacaktır yarıştan önüne bir at alır. Umarım 14 7'den birini alır. Eğer istemediğiniz şeyleri yapacaklarsa. Normalde kazanç atının çıkması doğal sonuç. Dördüncü koşu handikap 15, handikap 3 orta mesafe ya da kısa mesafeye de girer 1400. Ama yarış şartı handikap. Handikapta şartlı atları 1, 2, 5 nolu safkanlar var. Bunların içerisinde de kısa vade 6 yarışında bu gruptan bazı atları geçen oğlum Şerdil 4 verdiği kiloyla bu grubun en şanslı koşar durumda atı olmuş. Risk edebilirsiniz, tek kullanabilirsiniz. Bu handikap şartının adı. 4 nolu oğlum Şerdil. 5, 2 ve 1 nolu safkanları birlikte düşünmenizi tavsiye ederim.
Tek kullanmıyorsanız tabii, kendiniz özel tekiniz yoksa, ama net kazanırı 4 oğlum Şerdil. Bu tablonun atı arkadaşlar. Normalde ders çalışırken de çıkan safkan bu. Eksik koşar Şanlıurfa yani gelmez. İlk ayak sevmiyorum hani. Favori tek önermem zaten ilk ayaklarda. Yani umarım da kazanır. Net net kazanır da çünkü bu at. Tek kullanmıyorsanız birlikte düşünün. 1, 2, 5 nolu safkanları. 2 ve 5 de çok yüksek AGF yani. Bunlar 1 4'ün yanında bence çok yüksek. 5. koşu. Handikap 16, handikap 3 tabi dişi handikap 16'sı Arapların. Bu handikap 16'larda arkadaşlar düşük handikaplı atlara dikkat edeceğiz. Onlardan biri kazanıyor genelde. Handikap 16'ları. Yüksek handikaplı atlar genelde tabelaya koşuyorlar. O yüzden yani çalışmalarını ona göre yapıp size aktaracağım atları yazmanızı tavsiye edeceğim ki onlar 7 Tumbul Nazlı bu atlardan biri. Bu şarta uyan safkanlardan biri. Yine 12 Kapkel Kaysberti uygun handikapıyla. <coughs> 14 bu da handikap 16'nın pelitli kilosundan ve şartından direkt uyan safkanı ki bunların hepsi sürpriz bakın önerdiğim safkanlar. İhtimallilerdir her zaman için. Bir at bulundurmakta da fayda var bu handikap 16'da. 5 Erciş Güzeli, Gömeç 3 bunlar üst grup atları, şartlı atları bu gruba göre. 5-3 AGF'ler zaten bunları söylememe gerek yok. Çok at yazdığınızda, taradığınızda bunlardan başlayarak 10 bakın 8 artık yukarıda 9, 4, 1 diye gidiyor sıralamam. Bunlardan da bütçeniz oranında tercih edebilirsiniz. Ya da diğer atlardan gördüğünüz at var ise benim kaçırdığım ilave etmeyi size bırakıyorum. Sonuçta burası da bir dişi Arap ve handikap 16 yarışı. En uygunlarını aktarmaya çalışıyorum sizlere. 7 ve 12, hatta biraz 14, o yüzden önerdim. 7-12 özellikle Kapgel, Tumbul Nazlı net olarak bu şarta uyan safkanlar durumunda. 6. koşu kısa vade 7. Burada bir Espinoza son yarışında sıkıntı yaşadı arkadaşlar. Buraya Müslüm Çelik'le geliyorlar kısa vade 7'ye. 7 Gospodin İzmir'den satıştan alıp getirmişler kısa vadeyi. Bunları tek kullanmayınız. Yani yazacak arkadaşlara itirazım yok. Bu tip atlar buralarda Şanlıurfa'da çok zor işler. Öyle kolay değil. Ki birin son yarışını izlerseniz eğer atın halini gördüm, üzüldüm, acıdım yani. Bu İhsan Erten yani sıkıntılı çıkmadıysa inşallah öyle bir şey de yoktur. Koşar durumdadır ama Adana'dan buraya gelmez bu at. Espinoza Adana'dan buraya gelmez. Müslüm Çelik de Ahmet Çelik de binse fark. İkisi üst üste binse de fark etmez. Abi kardeş aynı zaten hepsi. O yüzden yazın ama tek kullanmayın. 1 gibi atları, 7 gibi atları. Yazacak arkadaşlara. Burada sürpriz çıkar genelde. 2 ve 10, 12, King Zero, 1 AGF alan safkanlar. Bakın bu atlar AGF'leri alırlar ama aşağıdan ganyanlı bir atın gelme olasılığı yüksektir. O yüzden 13 ve 5 benim çalışmalarımda direkt çıkan safkanlar. Ayırmak da istemiyorum. Bogota'yı bu mesafelerde eskinin bildiğimiz bir safkan zaten. 13'te 4 yaşında bu hem şarta uyan safkan, 13 meydanın eri aslına bakarsanız kısa vade 7 şartına. Ama kalan grupta da Bogota ciddi anlamda sürprizde kalmışlar. Şanslı koşuyorlar. Mutlaka olsun. 13 5 5 13. Hani yazdık AGF geldi. Varsın AGF'si gelsin 10 10 safkanı. 2 12 artık yeriniz varsa diğer atlar diyeceğim. 1 7 AGF alan 4 3 gibi tarama yapabilirsiniz. Önermeyeceğim diğer atları. Aslına bakarsanız iki tane at önermekteyim buraya. 5 ve 13. 13 5 5 13 mutlaka olsun derim kurgularda, kuponlarda. 7. koşu şart 5'te. Burada Bozkara devam ettiriyor formuyla, kazanmaya da devam ediyor. Kaysbert. Katoğlu. O da AGF aldı. İki yarıştır. Berbat arkadaşlar Katoğlu. Ne kadar düzelttiler, ne bakım yaptılar bilmiyorum. Eski Katoğlu 107 handikapta. Bakın bu şartlı 5'lerde falan oyalanacak at değil. Şart 5'te 4. Bir mecburen bizde de AGF koşar. Hazır koşar durumda bir safkan. Eğer Katoğlu'nu yazıyorsak bugün iyi koşacak, kazanacak, uzuna çıktı diyorsak şayet o zaman ben 7 Ulugöl'ün de yazılması taraftarıyım. Hatta diğer Kaysbert'i var 2 nolu safkan ama 7 burada sürpriz koşar durumda bu yüksek 2 AGF'nin yanına çok güzel ganyanlı gelir. 2 ekürler ama öncelik 7 Ulugöl'ün. Yani 5'i yazıyorsanız 7'yi de yazmaya çalışın derim. Kimi tek atalım? Ben hazır koşar durumda olan Bozkara diyeceğim gene. Yani tek olacaksa 1. Katoğlu bir düzelsin göreyim. Düzelmemiş ki. Yani mesafe kısa geldi o yüzden dördüncülükleri aldı, uzunda daha iyi koşar olabilir. Ama genel durumlarını tam olarak bilmiyoruz tabii ki. Eski Katoğlu bu grubun atı değil, onu da söyleyeyim. Bunun da orijini sıkıntılı arkadaşlar. Bu da grup yarışlara katılamayan Kaysbert türü bir safkan. Onun da bilgisini aktarayım.
8. koşu maiden dişi. Ya 3 at ya hepsi arkadaşlar. Çok zor maiden. 3. İstanbul satıştan geliyor Tizbey. Kurtel. Bilmiyoruz ne durumda getirdiler. 6. Yine sürpriz potansiyeli gördüğüm şart bir atı grupta maiden çıkabilecek safkanlar. Bir de yarışın AGF'si 7. Necmiye'de hiç güvenmem zaten. Kalan gruptan inanın herhangi bir at gelir. Kalan grupta doğru dürüst bir at göremedim. Maiden çıkmaya hevesli bir at da göremedim. 4. Son yarışında AGF, yüksek AGF. Aynı böyle Maiden'da at yarışta yok. Örneğin anında kayba giderler. 3, 6, 7. Tekiniz varsa kullanın. Kendinize ait tekiniz varsa kullanın. 3, 6, 7 ön planda olsun. Vallahi sağdakiler burayı tek atarlar ama görüyorum çünkü öyle kuponlarda, kurgularda sürpriz bir atı tek atıp o da sinyal atı oluyor. Bize gelmiyor tabii öyle bilgi. Varsa bilginiz değerlendirin derim. Genel normalde olması gereken 3, 6, 7 arasında birinin yarışa meydana veda etmesi. Yarış yarış değil zaten, başka bir şey. Kalan gruptan gözünüze takılan atları tarayabilirsiniz. Apranti, Jockey, Orijin %1 falan fark etmiyor arkadaşlar. AGF fark etmiyor artık kalan grup için. 9. ve son koşu. Handikap 13, handikap 3. Burada kilolar biraz konuşur. Ağır kilolar iyi konuşur. Kazanıra girerler çünkü. 2. Kontrol ateşi direkt olarak gördüğüm bir safkan grubun kaliteli atı. Bu kazanabilir arkadaşlar. 2 mutlaka kurgularda ve kuponlarda bulunsun. Böyle %5'e koşacak bir at değil bu grupta. 7-11 birbirlerine geçebilen safkanlar durumuna düştüler. İkisi de bu şartta şanslı koşuyorlar. AGF'si 6 Ayboro'dan kabul kalsın ama 2, 7, 11'den birinin ben kazanmasını bekliyorum. Son ayak bize bir tek söyle ama sürpriz olsun. Direkt 2'yi söylerim. Kontrolü, ateşi. İstediğimiz koşuyu yapabilir. 5 Agah Bey İstanbul'dan getirmişler. Ferit biniyor. Bir şeyler yapacaklar ama ne yapacaklar? Kestirmem zor. Agah Bey 5. 4 dişi safkanın bir yarışı var. Fena değildi şartlı 3'te. 17 Alşirinoğlu. Yani dış starttan çıkıyor. Zor işi ama gene de bulunsun diyebileceğim safkanlardan biri. Çok at yazıyorsanız varsa tabii kendi tuttuğunuz, gördüğünüz safkanlar. Şanlıurfa bugün bu kadar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.